Arkadaşlar bu kürük ucu sivri demir bir parçadır. Bu kayayı delmeye yarar. İlk önce keseceğimiz yeri çiziyoruz. Çizdiğimiz yerin ortasına bir tane çivi deliği yapıyoruz. Bu çivi deliğini yaptıktan sonra taşımız damarına yarılsın diye ilk öncelikle iz yapıyoruz. İzi yaptıktan sonra çivi vasıtasıyla demir metal bir çividir. Bundan vuruyoruz. Vurduğumuz çiviyi kazma vasıtasıyla ayırıyoruz. Ayırdığımız çiviyi kestiğimiz aynı kek gibi, kek kalıbı gibi buradan sonra başlıyoruz doğramaya. Şuraya alayım abi seni. Bunu doğradıktan sonra buraya geçiyoruz. Başlıyoruz vurmaya. Vurduktan sonra aralarını açıyoruz. İki hamlede. Bir, iki. Vuruyoruz. Gördüğünüz gibi dümdüz çıkıyor. Kayseri'den selamlar.